Çırak Atölye'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ben Ercan. Daha önce Da Vinci'nin mühendislik harikası 3 oyuncağını incelemiştik. İzlemiş miydin?
İzlemiştim evet. Çok da beğendim.
İzlemeyenler varsa buradan izleyebilirsiniz. O videoda izleyenler biliyorlar. Oldukça zorlanmıştık. Bugün o kadar çok zorlanmamak adına Yusuf yanımda. <laughs> Bana yardımcı olacak sağ olsun. Bugünkü oyuncaklarımızın ortak yanları hepsinin motorla çalışıyor olmaları. İsteyenler açıklamalar bölümünde linklere ulaşabilirler. Başlayalım mı Yusuf?
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım. İlk ürünümüz hoverboard.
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 Pil de varmış içinde.
<laughs> Biraz kalabalık bir ürünmüş. 4 adet abeslangımız var çeşitli renklerde. 2 tane kalem pilimiz çıktı. 3 tane pimpon topumuz var. Yine farklı renklerde. Bunlar sabit duracak mı bakalım.
Ben tutayım onları.
Tabii ki motorlu oyuncak bir motorumuz var. Bu pillerin duracak bir yere ihtiyacı var. Aynı zamanda üzerinde on-off butonu da olan bir pil yatağı, anahtar.
Anahtar. Yani pil anahtar.
Gerisi de süs malzemesi olsa gerek. Hoverboard bildiğiniz gibi aslında İngilizce'de elektrikli kaykay anlamına geliyor. Bu oyuncak tabii. Burada amacımız nedir?
Amacımız kütle merkezini öğrencilere daha rahat bir şekilde açıklamak burada.
Evet. Dengeyi ve kütle merkezini anlatmaya çalışan yardımcı bir oyuncak. Hemen başlayalım. Pillerimizi pil yatağına koymuştuk. Kapağını da kapatalım. Buradan sonra bizim öncelikle denge kurabileceğimiz bir şekilde bir üçgen oluşturmamız gerekecek. Sonrasında tabii ki bunun üzerine pilimizi ve motorumuzu koymak için de yine ortada bir çubuk daha kullanacağız. Yapacağımız şekil aşağı yukarı buna benzeyecek. Üstüne değil tabii ki altlarına da pimpon toplarını koyduğumuzda hoverboard'umuzu hazırlamış olacağız. Ama bunları birbirine yapıştırmamız gerekiyor. Bunun için de
Bunun için silikon tabancası kullanacağız.
evet. Nerede?
Silikonun rengi de çok çirkinmiş ya. Şu kadar yeterli.
Yeter yeter. Fazla bile.
Koy sen.
Hop. Birinci parçayı aldım. Bu da tamam. Bu arada sen onu sür.
Bu arada şu üçüncüyü de süreyim.
Tek seferde halletmiş olalım. Tamamdır. İlk adımımız tamamlandı.
Eşkenar bir üçgen oluşturmuş olduk. Tam bir köşeyle diğer çubuğun, karşısındaki çubuğun tam ortasını silikonluyoruz.
Kırmızı çubuğa mavinin yakınında olduğu için mavi topu, yeşil topumuzu ortaya aldım. Ve son adımda da kırmızı topumuz. Hoverboard'umuzun temelini tamamlamış olduk. Buradan sonra motor ve pile geldi sıra.
Tutayım ben.
Sağ olasın. İyi oldu bu. Hareketi sağlamak için de paketimizden çıkan minik bir çubuğumuz var. Denge merkezini bozmamız gerekiyor. Bunun için de motorun uç kısmına bir minik çubuk bağlıyor olacağız. Çubuğu sadece bağlıyor olmamız yetmeyecek. Minik de bir eğim verirsek denge merkezinin değişmesini sağlamış oluruz dönüşler sırasında. Bu da hoverboard'umuza bir hareket katıyor olacak.
Evet, bir deneyelim mi?
Deneyelim. Hareketi sağladık. İlk ürünümüzü tamamlamış olduk. Süslemesini de hallettik güzel bir şekilde. Süsler işin zaten %90'ı, geri kalan %10'da işte çalışırsa çalışır kısmı. Tamamladık ürünümüzü. Hemen testimizi yapalım. Güzel oldu.
Evet. Tek gözü şu anda sabit.
Onu da silikonladık galiba.
<laughs> Evet. Galiba.
<laughs> Geçelim mi ikinci ürüne?
Hadi geçelim.
Geçiyorum. Sıradaki ürünümüz ressam robot. Bir adet bardağımız. Gezgin ressamımız zaten bu olacak. Piller, pil yatağı. Önceki üründen aşinayız. Motor, bu da çok tanıdık geldi. 3 tane kalem, resim bunlarla yapılıyor olacak. Bolca yapıştırıcı ve tabii ki yine süs malzemeleri.
Süslerimiz
Bu sefer tasarımı sana bırakayım mı? Geçen sefer ben pek başarılı olamadım.
olur. Bakalım.
<laughs> Bir de seni görelim bakalım.
Görelim.
Motorumuzun yine denge merkezini değiştirebilmesi için ucuna çubuğunu şimdiden takıyoruz. Kablolamaya ihtiyacımız olacak yine. Bu sefer farklı bir yol izleyelim kablolama noktasında. Motorumuzu ürünün üzerine koyacağız. İki şekilde de koyabiliriz. Bu arada tabii ki pil yatağını da bir yere sabitlememiz gerekiyor. Pil yatağını içeriye saklayalım. Pil yatağını içeriye saklayabilmek için de kabloların motora ulaşması lazım. Bardağımız zaten hazır iki tane deliğiyle birlikte geliyor.
Evet.
Ha gayret. Tada! Pil yatağımız geldi. Tabii pil yatağını da içeride bir yere sabitliyor olmak lazım, ortalıkta gezinmesin diye. Bunun için çift taraflı olduğunu ümit ettiğimiz bantlar.
Çift taraflı değiller.
Bunlar cırt cırtlar.
O zaman cırt cırtlar. İki tane tek taraflı.
Evet.
Diğer parçası var mı? Var. Evet, pil yatağı için bunlardan birini kullanalım hemen. Şimdi ne yaptık? Şu anda bardağımızın denge merkezinin değişmesine sebep olacak şekilde motorun ucuna çubuğu bağladık ve bardağın gezmesini sağladık. Buradan sonra gezdiği yerlere bir şeyler çizmesine ihtiyacımız var. Bu çizimler için de bardağımızın üzerine kalemlerimizi birleştireceğiz. Evet, ressam robotumuzu tamamladık. Çalıştıralım bir bakalım.
Evet, gayet iyi çalışıyor.
Robotumuz geziyor.
Şimdi bunun resim yapması lazım.
Şimdi evet, bu gezginin boş gezmemesi lazım.
Çünkü ressam robot.
Kağıtları masaya yapıştırmakta fayda var. Ama
Ya da daha büyük boylu bir kağıt kullanmakta fayda var.
evet, biz şimdilik elle tutarak kağıt arasında gezmesini sağlamış olalım.
Problem olmaz diye düşünüyorum.
Oo, evet. Hop.
Hadi bakalım. Evet, gayet güzel bu arada.
Bu az geziyor.
Bırak kendisi gezsin ya. Gezer o.
Üçüncü ve son robotumuz paytiş robot. Hadi çırak, bunu da sen yap.
Oo, 3 boyutlu yazıcıda basılmış bir isim geldi.
Güzel bir parça.
Güzel bir parça geldi. Onun dışında bu seferki motorumuz biraz daha farklı.
Evet.
İki tane ördek ayağı. Paytak yürümesi için. Yine pil yatağımız. Ve bunun anahtarı üzerinde değil.
Tamam.
Dışarıda bulunuyor. Ve ahşap parçalarımız var. Bir de bu parçaları birleştirmek için işte vidalar, tornavida lazım. Bu hazır.
Helal olsun. Neler yaptın?
Neler yaptım? Motoru 3 boyutlu yazıcıdan çıkarılmış olan parçayla birleştirdim. Daha sonradan 2-3 vidalama var. Bu parçayı tabana sabitlemek için.
Hı hı.
Onun dışında ayakları motora birleştiren ahşabı motora birleştirdik.
Güzel.
Oradan kafasını şu plastikle birleştirmiş olduk. Daha sonradan pille anahtarla birleştirip tamamlamış olduk.
Harika. Kafa yerine de 3D printer'dan başka şeyler çıkarıp yapabilir aslında modifikasyon yapmak isteyenler.
Açalım mı? Ha evet. Evet.
Çalıştıralım.
Evet.
Tam paytak.
Evet, paytak paytak.
<laughs> Paytiş robotumuz hazır.
Evet, bu da böyleydi.
Videomuzun sonuna geldik. Bugün 3 motorlu oyuncağı inceledik Yusuf'la birlikte. Bu arada en zorunu çaktırmadan ona verdim tabii. Sen en çok hangisini sevdin bunlar arasında Yusuf?
Ya kendi yaptığımı sevdim demek istiyorum ama ben en çok hoverboard'u sevdim ya.
Ben de en çok ressam robotu sevdim. Atölyelerde de çalışmalarda kullandığımız bir ürün. Yusuf çok teşekkürler. Bugün geldin, bana yardımcı oldun.
Ne demek, her zaman.
Gerçi en zorunu da sana kitledim ama ne yaparsın?
Yapacak bir şey yok.
Çıraklık böyle bir şey. Biliyorsunuz her salı yeni videolarla sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çalıştıralım ve final yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.